てめえのつけば金では払えねえぜ。
Aptal ama. İzlam. Hayır.
Bu klip Indomie tarafından sponsorludur.
Değildir bu arada. Indomie'siz noodle'lama. Indomie lütfen bana sponsor ol.
<laughs> Emre kutu kutu Indomie yolla Indomie. Yes. Indomie bir kutu yollayın lan.
Adam diyor ki James Madison'la Havertz'i takas eder misin diyor. Ve değişik değişik bakıyor, sonra gülmeye başlıyorlar.
Ananı. He.
Ne oldu lan? Ananı. Ha.
Benim burada mı Furkan? Oh! Oh, bir şey çıktı. Onun avradını sikeyim.
Sen onu sikimi taşşağımı çalarsın amına koyayım.
Deagle'ı belimde olsaydı o adam yaşayamazdı. Artık elimde mesela.
He aynen, hep ben diyorum öyle diyorum zaten. Oğlum full taşyandayım.
Arda ölmek istiyor musun?
Ha?
Bana bak. <laughs> Anubis ne ya? Anubis ne ya? Ananı.
Oğlum Anubis ne? Anubis şey değil mi amına koyayım? Uzayda bir gezegen amına.
Yok kanka. Kanka Anubis Mısır tanrılarından kendisi şeydi galiba, ölüm tanrısıydı galiba.
Doğru, doğru.
Yok savaş mıydı, ölüm müydü?
Biz neden City'yiz? Ben terörist olmak istiyordum. Lan hayır.
Aga ya işe yaramadı. SG Genç'in oyunu.
Allah! Amına koyayım, bıçakla geliyordum. Duydum seni.
Arkadaymış. Ben önden geldim. Zeus.
Rufus ne yapıyorsun? Adamı gördü, arkasına döndü. Korktu amına koyayım.
Aynen kanka. İyiymiş bu arada.
Kanka şu an aşırı stresliyim. Ayrılık mesajı aldım demin.
Ayrılık.
Dolandım nedir diye gelip de bana sorsalar gözlerine.
Serdar sus, çenenin yayını sikeceğim ha.
The only man in the sky is me. I'm the Homelander, and I can do whatever the fuck I want. You people should be thanking Christ that I am who and what I am.
Ever since I was a jit, and I was a